Paşa Mark Sunay Aydın'la Maksat Muhabbeti sunar. Vatanından ayrı olmanın zorluklarından birisi de gıda temini. Özellikle ilk kuşağın bu konuda sancılı bir süreç yaşamış olması yeni dönemde bir takım teşviklere de yol açmış durumda. Almanya Marl'da bu alanda hizmet sunan, müşterileriyle ilişkilerinin temelini güvene dayandıran Ermiş Kasap'a uğruyoruz.
Evet sevgili izleyenler, Maksat Muhabbet olarak şimdiki durağım Mar. Mar'da uğrak duraklarından bir tanesine uğramış olduk. Yani gördüğünüz gibi Ermiş Kasap'a uğramış olduk. Güngör abim kendisi burada yok ama onu temsilen oğlu var burada. Bir de müşterilerle muhabbet edeceğim. Oğlunla da muhabbetim olacak ve yeni yeni mesaj almış olacağız. Muhabbetimiz başlıyor.
Burada müşterilere mikrofon uzatıp nasibimize düşen muhabbeti alıyoruz. Özellikle kendilerine ait çiftlikten, yani ilk elden hizmet ulaştırmaları tüm müşteriler için tercihin ilk sebebi olmuş. Güven tam olunca uzaklardan dahi alışverişe gelenlerin olması şaşırtıyor bizleri.
Malda mı oturuyoruz?
Evet, Marul'da oturuyoruz.
Değil mi?
Evet.
Neden buradan alıyoruz özellikle?
Emin olduğumuz için.
Emin olduğunuzdan dolayı alıyorsunuz.
Buraya öyle geliyoruz.
Değil mi?
Evet.
Nerelisiniz?
Çaycuma Zonguldak.
Çaycuma Zonguldak zaten hemşerin.
Evet, aynen öyle.
Değil mi? Takip ediyorsun yani.
Elhamdülillah.
Ondan şüphemiz yok zaten. Kendisi kesimini yapıyor.
Evet.
Değil mi? Ondan dolayı gönül rahatlığıyla gelip alışverişimizi yapıyoruz.
Evet, aynen öyle.
Peki çok teşekkür ediyorum. Alışverişe geldik herhalde.
Evet.
Her zaman alışveriş yapıyor muyuz burada?
Evet, her zaman gelirim. Güvenilir, rahatlıkla ım, ürünlerini kullanabiliyoruz.
Burada mı oturuyorsunuz?
Herten'den geliyorum ben.
Ertem'den geliyorsun. Ta Ertem'den buraya et almaya geliyorsun.
Aynen öyle. Fazladan almayı da tercih ediyorum yani.
Kendi kesim var zaten. Kes, kendi çiftliği var. Orada kesimlerini yapıyor.
Yani abi her zaman takip ediyorum zaten televizyondan, e, telefonda, WhatsApp'ten. O yüzden güvenilir olduğu için fazladan almayı buradan da tercih ediyorum yani.
Peki. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Enerjisiyle gözümüz yollarda kaldı dedirten hanımefendiden yemek davetini almak hiç zor olmuyor.
Merhabalar.
İşler merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyiz çok şükür.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Biz de Murat'la seni bekliyorduk. Ablamız gelsin de bir muhabbet edelim diye. Alışverişe mi geldik?
Alış <laughs> alışverişe geldik şimdi.
Ne alacağım bugün? Ne alacaksın?
Kıyma alacağım.
Kıyma alacaksın. Her zaman alışveriş yapar mıyız buradan?
Evet, çok.
Nereden geliyoruz? Bu bölgeden mi geliyoruz? Maldan mı?
Marul'dan.
Niye özellikle burayı tercih ediyorsunuz?
Temiz, güzel.
Helal olması, hijyen olması, değil mi?
Evet, aynen öyle. İlk önce aynen öyle. Ondan.
Yıllardan beri zaten bu sektörde Güngör abimiz.
Evet, aynen öyle.
Değil mi?
O yüzden abimizi tercih ediyoruz.
O yüzden de abimizi tercih ediyoruz. Kıyma alacaksın, ne yapacaksın? Dolma mı yapacaksın?
Yo, Adana kebap yapacağım.
Adana kebap.
Heh.
Nerelisin?
Zonguldak.
Zonguldaklar ne anlar Adana kebaptan?
Olsun, hazır tozları var şurada. Onları katıyoruz.
Öyle mi diyorsun?
<laughs> Evet.
Ne güzel peki. Bizi de davet eder misin?
Buyurun gelin.
Gelelim diyorum Murat'la birlikte.
<laughs> Buyurun gelin.
Olur mu?
Olur.
Peki teşekkür ediyorum. Afiyet olsun.
Ne varsa almaya geldim diyen beyefendi burada sunulan hizmeti çok güzel özetliyor.
Merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyiz Allah'a şükür. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Alışverişe geldik.
Evet, alışverişe geldik.
Ne alacaksın?
Ee, et, kıyma, tavuk.
Evet kıyma, tavuk ne varsa alacağım diyorsun.
Ne varsa alacağız.
Değil mi?
Evet.
Ne yapacaksın? Ne pişireceksin?
Ee, onu hanım bilir.
Yengem bilir.
Evet.
Ha, siparişi yengem verdi.
Aynen.
Sen de almaya gel.
Ben mecbur almam lazım.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Her zaman burada mı alışveriş yapıyoruz?
Evet, her zaman buradan yaparız.
Neden özellikle burası?
Kendi kesimi, helal kesim, e, kaliteli olduğundan, temiz olduğundan.
Tamam.
Güngör abimizi de burada tanıyoruz.
Ondan dolayı diyorsun.
Ondan dolayı. Teşekkür ederim.
Misafirim var bugün.
Annem babam geldi Türkiye'den.
Ha, hoş gelmişler. Nereden geldiler?
Hoş, evet. E, memleketten Aksaray'dan geldiler.
Aksaray'dan.
Aksaray'dan.
Hoş gelmişler. Buradan da Aksaray'a selam söyleyelim.
Selamlar.
Değil mi?
Evet.
Teşekkür ederim.
Yoğunluğa aldırış etmeden tezgahın başına da geçiyoruz. Çalışanların muhabbetini almadan olmaz.
Evet sevgili izleyenler, tezgahın arkasına geçmiş oldum. Tezgahın arkası pırıl pırıl. Güngör abim yok ama onu temsilen Emirhan var. Emirhan'la muhabbet edeceğiz. Emirhan merhaba.
Merhaba abi. İlk öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sefalar getirdiniz.
Nasılsın, iyi misin?
Ah, şükürler olsun, iyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Maşallahın var senin ya. Gün gittikçe de tam bu işi kavradın yani.
Teşekkür ederim. Müşterilerimizi memnun etmeye çalışıyoruz. En, en önemlisi o bizim için.
Maşallahın var vallahi. Teşekkür ediyorum. Babanı temsilen de zaten tezgahın başına geçmişsin.
Sa- sağ, sağ olsunlar müşteriler bize güvenir, gelir. Biz de en iyi şekilde yapmaya uğraşıyoruz abi.
Sizden zaten şüphemiz yok Emirhan. Biz yine de her şeye rağmen biraz anlatalım. Kendi çiftliğiniz var bildiğim kadarıyla. Evet. O çiftlikte kesimleri yapıyorsunuz. Ondan sonra buraya getiriyorsunuz. Burada satışlarınızı yapıyorsunuz. Aynı zamanda da evlere servisleriniz var değil mi?
Servislerimiz var evlere. Çünkü bazen e, çok uzakta kalan kişiler oluyor.
Hı.
Müşterilerimiz oluyor. Onlar gelemiyor. Onlar rica ediyor e, bırakabilir miyiz diye. Biz de onlara memnun etmeye çalışıyoruz ve bırakıyoruz.
Sipariş toparlıyorsunuz. Ondan sonra belli bir zamanlarda bölge bölge siparişleri dağıtmış oluyorsunuz.
Aynen öyle abicim.
Değil mi? Çok da yoğun. Ben müşterilerle de muhabbet ediyorum zaten. Müşteriler de gerçekten sizden çok memnun.
Sağ olsun.
Uzaklardan da gelip burada alışveriş yapanlar var. Bu arada kış sezonuna girdik. Aynı zamanda balık satışlarımız da başladı değil mi?
Bal- balık, balık sat e, Cuma günleri de balık satışlarımız var dışarıda, garajda.
Hangi günleri?
O- Onları da ayrıyetten yapmaya çalışıyoruz abi.
Çok teşekkür ediyorum. Biz bu arada yeni yıla girmiş olduk.
Herkesin yeni yılını kutlarım. Ee, İnşallah nice yıllara hep beraber.
Çok teşekkür ederim.
İki devlet tek millet olabilmeyi burada başarmış olmanın gururuyla muhabbete koyuluyoruz.
Diyelim ki Azerbaycanlı necəsən?
Sağ ol kardeş, yaxşıyam.
Yaxşısan mı?
Allah'a şükür, yaxşıyam.
Görsem nasıl danışırım?
Tanışırsan tabii ki.
Danışıram öyle.
Zaten dilimiz aynı.
Dilimiz aynı.
Aynı ya tabii ki.
Nasılsın, iyi misin?
Yaxşıyıq, şükür Allah'a.
Yaramazlık yok.
Yok, her şey yaxşıdır.
Çalışırsan.
Çalışıyorum, evet.
İyi.
İyi.
Kaç yıldır Almanya'dasın?
Beş senedir.
Ne yapsan burada?
Trockenbau, inşaat işi.
Öz firmandı mı?
Yok, değil.
Çalışırsan.
Çalışıyorum, evet.
Yaxşıdır.
Yaxşıdır, hə, çok yaxşıdır.
He. Güngör abi tanıyorsan?
Bunları hepsini tanıyorum.
Tanıyorsan.
Evet.
Yaxşıdılar mı?
Beş senedir eti buradan alıyoruz tabii.
Beş senedir niye eti buradan alırsın? Bak, başka yeri yoktu.
Halaldı, halaldı ona göre. Başka yeri tanımıyorum ama burası iyiydi de. Zaten başka yeri niye axtarım ki?
Öyle mi diyorsun?
He.
Burası iyi diyorsun.
Yaxşıdır, çok yaxşıdır.
<laughs> Peki. Teşekkür ederim. Evet. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
Allah'a şükür iyi sizden.
Ne yakışıklılık ya maşallah ya. Boy kaç?
bir doksan.
bir doksan.
bir doksan.
Sen bu et ye ye mi boyu uzattın yoksa?
Burada doydum abi.
Ne? Ne?
<laughs> Burada iyi.
Burada burada ye ye.
Burada iyi iyi.
Burada mı doğdun büyüdün?
Burada doğma büyüme, evet.
He, Maldasın.
Yok, Marl'dan değilim. Dortmund tarafı.
Dört bir tarafındasın.
Castrop Yok yok, Castrop'ta oturuyorum.
Şimdi burada mı oturuyorsunuz? Ha, oradan buraya et almaya mı geldin?
Buraya geliyorum, evet.
Her zaman buradan mı alıyoruz?
Evet, hep buradan alıyorum.
Neden buradan alıyoruz?
Abi hijyenik, temiz, helal, tanıdık yani.
Değil mi? Teşekkür ediyorum. Nerelisin?
Trabzon.
Trabzon neresinden?
Değirmendere, merkez.
Gittik mi oraya Murat? Gittik ya. Dermen Dere merkez değil mi ya? Tam merkez.
Merkez, evet. Tam merkez.
Değil mi?
Biz biraz tepedeyiz ama merkez.
Ha, biraz tepedesin ama merkez.
Merkez, evet.
Gittim bu sene oralara ben.
Yok, bu sene değil, geçen sene.
Ben gittim ben.
Ha, nasıl?
Tabii.
İyi miydi?
Güzel. Trabzon güzel yani.
Ha, kışın çekilmiyor ama değil mi?
Evet, şu abi aynı buraya benziyor ya.
Yani çekilmez ya.
Değil mi? Doğru diyorsun. Peki, çok teşekkür ediyorum.
Vallahi.
Sunay Aydın'la Maksat Muhabbet devam ediyor.